Neriman.
Suna.
Şükranlar gitmiş, haberin var mı?
Yo, nereye gitmişler?
Ben gördüm. Dün gece geç saatte kahveyi kapatırken cillop gibi bir cipe binip gittiler vallahi.
Kimdi oğlum? Tanıdık birileri mi?
Karanlıktı, içindekileri görmedim.
Şükran? Ş- Şükran!
Ee, gitmekte haklılar tabii. Mahallede rezil oldular zaten. Daha ne yapacaklar yani?
Öyle deme, Allah başa vermesin.
Nereye gitmişler peki?
Onu bilen yok.
Sana bir şey demediler mi Suna?
Yo.
Bir Allah'a ısmarladık demek için de mi uğramadı?
Hiç gelmediler.
Allah Allah.
Neyse.
Suna, otursana çay söyleyeyim.
Sağ ol abi, dükkana gideceğim. Görüşürüz.
Tamam canım, ben de geliyorum birazdan. Allah Allah. Abi, kaçtı o tren, kaçtı.
Hı.
Bakma boşuna.
Ne treni?
Suna'yı diyorum. Komiser İbrahim açılmış buna. Suna'nın da gönlü var gibi.
Şerefsiz.
Hani şerefsizliğini gördün acaba? Dost doğru adam işte.
Ya bana bak, sen benim damarıma damarıma basma ha.
Ay ne dedim ben şimdi? Suna'dan uzak dur diyorum. Hayret bir şeysin ya.
Özcan, oğlum çay getir ya, çay getir.
Günaydın. Günaydın. Kusura bakmayın geç kaldım, bir daha olmayacak.
Bir dahası olmayacak Yusuf. Kapıya talimat verdim, bir daha geç kalırsan içeri alınmayacaksın.
Peki, anladım.
Ben de anladım.
Neyi anladınız?
Seninle işimiz var. Evet. Bak bakalım dosyaya ne eksik. Evet, cevap. Pekala. Suç.
Ve ceza.
Yani?
Yani cenaze fotoğrafları.
Cenaze fotoğraflarından delil çıkmaz.
Delil çıkmaz ama bizi delile götürebilir. Katil yarattığı acıyı görmeye gelir. Eserini görmek ister. Kontrolün onda olduğunu bilmek...
Evet. Anlaşıldı. Ee, ne diyorsun Serdar?
Bu çaylak galiba haklı Tuna Hanım.
Daha çok fotoğraf istiyorum. Bu fotoğraflar yetmez.
Polis fotoğrafları diyorum.
Tamam. Anneciğim merak etme, ben dün gece arkadaşımda kaldım da geç oldu diye arayamadım seni, kusura bakma.
Tamam canım, olur öyle şeyler. Ben sadece merak ettim seni. Neredesin?
Emniyetteyim.
Emniyette mi?
Evet. İbrahim abiyle konuşmam lazım işle ilgili.
Ne işi? Ee, Bekir'in davasıyla ilgili mi?
Evet anneciğim, o dava.
Ha. Peki yeni bir şey mi buldunuz?
Yok anneciğim, daha değil. Tamam, ben geldim şimdi, kapatmam lazım. Akşama konuşuruz, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Tamam canım, dikkat et.
Hadi bay bay.
Suna, öldürürsün beni. Sadece beni de değil. Şükran'ı, Filiz'i, hepimizi. Sen buraya düştüğün gün ölürsün. Hep beraber ölürüz bacım.
Allah'ım sen oğlumu koru. Allah'ım sen bizi koru.
Buyurun. İbrahim komiserim burada oturup beklemenizi söyledi. Birazdan gelecek.
Kimsin? Kimsin?
Ya avukatım, ne yapıyorsun?
Kimsin?
Avukatım, avukat, bir şey yaptığım yok. Bıraksana.
Hey hey hey! Bırak, bırak!
Komiserim.
Sana bırak dedim, bırak. Ah, İyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Başkomiserim dosyaları karıştırıyordu.
Abi yok öyle bir şey ya.
Yalancı! Gözüme gö...
Yeter, yeter, geç şuraya. Ben sana hareketlerine dikkat et demiştim değil mi?
Lan seni var ya, yemin et.
Yeter dedim, yeter. Git hemen üniformanı giy, devreye çıkacaksın.
Devriye mi?
Evet, devreye.
Ama başkomiserim...
Hemen, hemen.
Devriye olmasaydı.
Sen daha burada mısın? Koş, koş.
Abi. Abi deli midir nedir ya?
Kızım şunları ocağa koyacağım hazırlayıp. Sen bakarsın değil mi? Ha? Benim dükkana gitmem gerek. Zehra.
Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Filizleri anne. Nereye kayboldular böyle bir anda?
Bir bilsem, bir bilsem. Bana da bir şey söylemediler. Şükran'ı arıyorum, telefonu kapalı.
Filiz de öyle. Açmıyor. Anne biliyor musun okuldan kaydını da almışlar.
Ya, peki arkadaşları? Onlar da bir şey bilmiyor mu?
Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Ama mutlaka vardır bir şey. Ben öğreneceğim. Ya bulacağım bir şekilde.
Ali nerede?
Ya bahçeye çıkacağım, oyun oynayacağım falan dedi. Tamam dedim ben de.
Sadri Güngör'ün fotoğrafları savcılıkta da var.
Abi var da şimdi savcılıktan izin almak falan süreci çok uzatacak ya. Sen bir şeyler yapamaz mısın?
Tamam. Bakabilirsin ama alamazsın. Hafızana kaydetmek şartıyla.
Tamam abi.
Tamam sen üst kata arşiv odasına çık. Ben çocukları söyleyeceğim.
Tamam abi.
Buyurun.
Eyvallah sağ ol.
Rica ederim.